İşte beraber. Ya uykumuz gelmezse? O zaman ne yapardık? Ne yapardık? Sarılırdım sana. Sonra daha çok sıkı sarılırdım. Sonra çok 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 sıkı sarılırdım. Tamam, bağırsaklarım kıçımdan çıktı diyelim. Sonra öperdim. Eee sonuna vardı. Güzel filmmiş. Aynen çok güzelmiş. Ne yapıyorsun ya? Bir elini omzumuza atacaksın. Oryantal tan yeriye döndüm böyle. Dün akşam ormanın kralıydım mesajlaşırken ne oldu?